Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlere ülkemizdeki meslek liseleri, fen liseleri, Anadolu liseleri, sosyal bilimler liseleri ve diğer meslek liseleri çeşitleri hakkında sizlere Manavgat Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu afişlerden bilgiler vereceğim. Hoş geldiniz. Evet, ilk önce kısaca bir bahsedelim. Liseye geçişle alakalı bilgi verelim. Lise seçimi bir bakıma üniversiteye seçimi anlamına geliyor. Tabii ki tek amaç üniversite sınavı değil. Zaten lisenin amacı bu değil. Ya da sadece bu olmamalı. Lise, ekol kişiyi hayata bir üst kademeye hazırlar. Sanat, kültür, spor, yabancı dil, iyi insan olabilmek ve bunun gibi olmazsa olmazlar lisenin kişiye kazandırması gereken en önemli temel değerlerdir. Liseye seçerken olayı sadece puan olayı değil, üniversite başarısına indirgememek gerekir. Yani arkadaşlar, lise size çok şeyler kazandırır. Eğitim alanında, spor, sanat, kültür alanında, kulüpler, etkin, etkin kulüplerle, faal kulüplerle birçok alanda iyi bir liseye giderseniz kendinizi geliştirme imkanı bulursunuz. Lise, güzel bir lise size güzel bir yaşam tarzı, kişilik kazandırır. Şimdi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu afişlerden size kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Evet, ilk önce fen liseleriyle başlıyorum. Çünkü ülkemizde en yüksek puanlı alan liseler fen liseleri. Bakalım. Matematik ve fen bilimleri alanlarında gereksinim duyulan üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık eder. Öğrencileri araştırmaya yöneltmeyi, bilimsel ve teknolojik gelişmeler ile yeni buluşlara ilgi duymalarını, çalışacakları ortam ve koşulları hazırlar. Yani laboratuvar bakımından, araştırma olanakları bakımından, kütüphane bakımından zengindir. Kaynaklara ulaşmanız kolay olur. Ve e, bu araştırmaları yaparken ki kullanacağınız metotları da öğrenirsiniz. Yeni teknolojileri kullanabilen, yeni bilgiler üretilebilen ve projeler hazırlayabilen bireyler yetiştirir. Günümüzde yapay zeka gibi, işte nanoteknoloji gibi birçok alanda gelişmeler yaşanmıştır. Bu bilgilere fen liselerinden itibaren öğrenmeye başlayabilirsiniz.
Öğrencilerin bilimsel araştırma yapmalarına, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri izlemelerine yardımcı olacak şekilde yabancı dilde iyi yetişmelerini sağlar. İyi bir İngilizce eğitimi almanın yanında bir tane daha dil eğitim veren liseler var, fen liseleri var. Mesela hem size İngilizce dersi veriyor hem de Almanca dersi veriyor İngilizcenin yanında. Böyle bir liseyi tercih ederseniz mezun olduğunuzda iki tane yabancı diliniz olmuş olur. Birinci yabancı dili İngilizce olan fen liselerinde öğrenim süresi dört yıldır. Yatılı ve karma okullardır. Mesela uzaktan gelmişseniz evinizden uzak bir yerde ama güzel bir lise. Bu liselerin genellikle yatılı bölümleri de var. İşte yemekhanesi var, yatakhanesi var. Orada etüt yapabiliyorsun, kütüphanesinden faydalanabiliyorsun. Çok fazla imkanlar, olanaklar var. Bu okullardan mezun olan öğrenciler Y K S'yi kazanmaları halinde üniversiteye giriş sınavı alanlarıyla ilgili yükseköğretim programlarına devam edebilmektedir. dört yıllık. Resmi fen liseleri ile ilgili daha detaylı bilgilere ulaşmak için buradaki e, linki tıklayabilirsiniz. Bakın buradan da daha detaylı bilgilere ulaşmamız için linki de koymuşlar. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte özel çocuklar diyor, kaynaştırma öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesine yönlendiriyor yani. Milli Eğitim Bakanlığı sitesinden ayrıntılı bilgi alabilirsiniz fen liseleriyle ilgili. Ben size tavsiye ederim. Geleceğin doktorları, mühendisleri, Türkiye'nin bilim insanları fen liselerinden genellikle çıkıyor. Burada başarılı öğrenciler, Türkiye'nin seçkin öğrencileri yer alıyor ve Türkiye'nin geleceğine de etki ediyor. Daha sonra sosyal bilimler liseleri, benim dersim olan, branşım olan sosyal bilimler mesela. Ben sosyal bilgiler öğretmeniyim. sekizlere de inkılap tarihi dersine giriyorum. Bakalım bu listelere. Sosyal bilimler liseleri, edebiyat ve sosyal bilimler alanlarındaki ihtiyaç duyulan üstün nitelikli bilim adamlarını yetiştirmesine kaynaklık eder. İyi bir tarihçi, iyi bir coğrafyacı, iyi bir sosyolog, iyi bir psikolog bu liselerden yolu geçmektedir arkadaşlar. İyi bir edebiyatçı, mesela yazar, şair, hatip, siyasetçi, güzel konuşmanın yolu geçer. Edebiyat ve sosyal bilimler alanlarındaki ilgi ve yetenekleri üst düzey olan öğrencileri bu alanlarda yüksek öğretime hazırlamak, öğrencileri edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında araştırmaya yöneltecek ve gelişmelerine, ilgilerini uyandıracak ortam ve şartları hazırlamak amacıyla açılmış ortaöğretim kurumlarıdır. Sosyal bilimler liselerinde öğretim süresi bir yılı hazırlık olmak üzere toplam beş senedir. Sosyal bilimler mezunları genellikle üniversitelerin hukuk, uluslararası ilişkiler, psikoloji, psikolojik danışmanlık rehberlik, felsefe, sosyoloji, siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümlerini tercih etmektedir. Yani genellikle insanlarla, toplumla iletişim kurmayı gerektiren bir eğitim alırlar. Burada toplumla iletişim kurmayı gerektiren bir eğitim alırlar. Diksiyon eğitimi, güzel konuşma eğitimi, işte olumlu iletişim nasıl kurulur, nasıl başlatılır gibi. Ve bu şekilde toplumsal, e, toplumla iç içe olabilecekleri bölümlere giderler üniversitede de. Bu okullara merkezi yerleştirme L G S ile öğrenci alınmaktadır arkadaşlar. Sosyal bilimler liseleri ilk defa iki bin üç yılında İstanbul'da açılmıştır. Bakın. Sosyal bilimler liselerinin müfredatında başta tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji, psikoloji, ekonomi gibi sosyal bilimler olmak üzere dil ve matematik alanlarında da dersler bulunmaktadır. Yani özellikle tarih, coğrafya, felsefe konularını, derslerini seven öğrencilerimiz, ilgi duyan öğrencilerimiz sosyal bilimler liselerini tercih edebilirler yeterli puana ulaştıklarında. Sosyal bilimler liselerinde uluslararası bakalorya programı uygulaması yapılabilmektedir. Uluslararası bak- bakalorya programını uygulayan okullarda matematik ve fen bilimleri dersleri yabancı dille okutulur. Yani sen işlemleri öğrenirken, fen bilimlerini öğrenirken İngilizce öğreniyorsun. İstanbul Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi'nde programı uygulanmaktadır. Uluslararası bir program. Bakalorya programını takip ederek uluslararası geçerliği olan diploma alan öğrenciler yurt dışındaki pek çok üniversiteye girişte avantajlı duruma gelmektedir. Yani diğerlerine göre birkaç adım daha önde oluyor, ayrıcalıklı oluyor. Hatta bazı üniversitelere sınavsız kabul edilmektedir. Bakın ne kadar güzel. yüz yirmi beş ülkede de uygulanmaktadır. Az buz değil yani.
Sosyal bilimler liselerinde tüm sınıflarda haftalık kırk saat ders verilmektedir arkadaşlar. <clears throat> Mesleki liselere bir bakalım. Evet. Eğitim merkezleri. Mesleki eğitim merkezleri ülkemizin meslek sahibi insan ihtiyacını karşılayabilmek adına çalışmalarını sürdüren örgün ve zorunlu eğitim kurumlarıdır. Mesleki eğitim programlarına sınavsız geçiş ve mahalli yerleştirme ile kayıt yapılabilir. Yani bunun için L G S'ye girme zorunluluğu yok. Ee, okulda diploma puanınızla ve evinize yakın okula gidebilirsiniz. Mesleki eğitim programlarında dokuzuncu sınıftan itibaren alan ve dal seçimi yapılabilir. Yani hangi mesleği seçmek istiyorsan, kendini hangi meslekte geliştirmek istiyorsan, ilgi duyuyorsan o mesleği dokuzdan itibaren seçebilirsin. Yapılan yeni düzenleme ile iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı itibariyle mesleki eğitim merkezi öğrencileri lise diploması alabilecektir arkadaşlar. İş yerlerinde asgari ücretin yüzde otuzundan aşağı olmamak kaydıyla ücret almaları ve ailelerine yük olmamaları sağlanmaktadır. Böyle bir avantajı var. Hem çalışıyorsun hem bir taraftan da para kazanıp bir taraftan da eğitimine devam edebiliyorsun. Öğrenciler sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınmakta. İş kazası, Allah korusun, meslek hastalığı ve hastalık sigorta primleri devlet tarafından karşılanmaktadır. Kaza gelmiş olsa başınıza devlet e, sigortanızı karşılıyor. Bir veya iki gün teorik eğitim, yani bilgi eğitimi dinlemeye dayalı, öğretmen size anlatıyor. Dört veya beş gün iş yerinde mesleki eğitim verilir. Yani kuaförlük okuyorsan berbere gidiyorsun dört beş gün. İşte torna T S'yi okuyorsan tornacıya gidiyorsun. Hangi mesleği öğreneceksen oraya gidip orada öğreniyorsun. İş üzerinde eğitim yani. Pratiğe dayalı daha çok. Mesleki eğitim merkezlerinde okuyan öğrencilere on birinci sınıfın sonunda kalfalık belgesi, on ikinci sınıfın sonunda ise ustalık belgesi verilecektir. Ustalık eğitimini tamamlayanlar da usta öğreticilik belgesi almaya hak kazanırlar. Bunlar da arkadaşlar bir iş yeri açacağınız zaman, bir dükkan açacağınız zaman devlet sizden soruyor bunları. Ve bu belgeleri olanlar avantajlı oluyor.
En az ortaokul mezunu olup zorunlu eğitim çağında olanlar ve on dokuz yaşından gün almış olanlardan da yaşlarına ve eğitim seviyelerine uygun olarak düzenlenecek meslek eğitim programlarına göre çıraklık eğitimini alabilirler. Kayıt olacaklar için aşağıdaki şartlar aranır. En az ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu mezunu olmak, bünyesi ve sağlık durumu gireceği mesleğin gerektirdiği işleri yapmaya uygun olmak. Bakalım mesleki ve teknik eğitim. Bakın eğitim verilen meslek alanları. Hangi mesleklerden eğitim alabilirim? Bakalım. Adalet, aile ve tüketici hizmetleri, ayakkabı ve e, saraciye teknolojileri, bilim teknolojileri, denizcilik, bakın, büro yönetimi, el sanatları, gıda teknolojisi, bakın gıda teknolojisi, geleneksel Türk sanatları, güzellik ve saç bakım hizmetleri, birçok meslek alanında eğitim alabilirsiniz. Meslek sahibi altın bilezik olur. Grafik ve fotoğraf, işte itfaiyecilik, yangın güvenliği, laboratuvar hizmetleri, kaynakçı olarak bu linklere tıklıyoruz. Sağ tarafa geçelim arkadaşlar. Eğitim verilen meslek alanları bakın. Devam ediyor, bitmedi. Maden teknolojileri, matbaa teknolojileri, yazıcı tamiri yapmak, üretmek, moda tasarım, özellikle kızlar, erkekler de bu alanda var tabii çalışma yapan, müzik aletleri yapımı, pazarlama ve hmm, P, biraz daha yaklaştıralım. Parakende, sağlık hizmetleri, sanat ve tasarım gibi birçok alanda seçim şansınız var. Çok geniş yani. Mesleki ve teknik eğitimle ilgili işinize yarayacak bilgiler. İlk önce bir afişin sol tarafını inceleyelim arkadaşlar. Mesleki ve teknik eğitim nedir? Mesleki ve teknik eğitim, toplumsal hayatın her alanında ihtiyaç, ihtiyaç duyulan mesleklerde kalifiye teknik eleman yetiştirilmesi için gerekli bilgi ve becerilerin verildiği eğitimdir. İleride hem başkasının yanında çalışabilirsiniz hem de kendi iş yerinizi açabilirsiniz. Mesleki ve teknik eğitimin amacı toplumun hedefleri ve iş çevrelerinin talepleri doğrultusunda bireylere belirli bir mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve uygulama yeterliliklerinin kazandırılmasıdır.
Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı okul türleri nelerdir? Bakın, Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, Mesleki Eğitim Merkezleri, Güzel Sanatlar Liseleri, Spor Liseleri. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı okullara yerleşim süreci nasıl olur? Merkezi sınavla yerleştirme L G S ile Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerine, mahalli yerleştirme ise L G S'ye girmeden diploma puanın ile yerleşiyorsun. Yetenek sınavı ise güzel sanatlar, güzel resim çizebiliyorsan giriyorsun. Ya da spor lisesi. Mesela koşabiliyor musun, zıplayabiliyor musun, atik misin? Bunlara bakıyorlar. Yetenek sınavıyla alıyorlar. Ee, neden meslek liseleri demiş. Niçin seçmeliyim? Bakalım. Öğrenciler liseyi bitirdiklerinde eğitim gördükleri alan ve dalda hem diploma hem de iş yeri açma belgesi alırlar. Bir iş yeri açmak için belge alıyorsun, bir de diploman oluyor. İş yeri açma yetkisi özel kanunlarla belirlenen sağlık meslek alanlarında iş yeri açma belgesi verilmez. Bu da bir parantez içinde bilgi. Eğitimini aldıkları alanda teknisyenlik unvanı alırlar. Lise mezunu olduktan sonra mezun olan öğrenciler aldığı ve başardığı modülleri, dersleri ve kredileri gösteren belge ve yurt dışı iş başvurularında eğitim sertifikalarını ve diplomalarını sunma ve açıklama konusunda yardımcı olan sertifika eklerine sahip olurlar. Avrupa Pas. İş kazaları ve meslek hastalıklarına karşı sigortalıdırlar. Staj işletme mesleki eğitim yaparken asgari ücretin en az yüzde otuzu tutarında hem okurlar hem para kazanırlar. Kendi iş yerini açan mesleki eğitim mezunlarına KOSGEB tarafından, yani devlet tarafından elli bin T L hibe ve yüz bin T L'de faizsiz kredi verilmektedir. Yani elli bin lira devlet sana iş yeri açsın diye para veriyor. yüz bin lira da para veriyor ki sen bu yüz bini zaman içerisinde geri vereceksin devlete ama faizi yok. Aldığın parayı veriyorsun. elli bin ama direkt cepte yani. Üniversiteye geçiş sınav sonucuna göre alanında eğitim yapmak isteyen öğrencilere meslek yüksekokullarına geçişte ek puan verilir. Bakın bu da avantajlı. Diğer liselere göre sen bölümüne girerken ek puan alıyorsun. Üniversiteye girerken. Meslek lisesi mezunlarına üniversitelerin teknoloji fakülteleri, turizm fakülteleri, sanat ve tasarım fakültelerinde mesleki ve teknik ortaöğretim mezunları kontenjanı ayrılmıştır. Sana e, belirli bir sayıda kontenjan ayrılıyor.
Rahatça girebilmen için. Lise veya denge okuldan mezun olduğunu belgeleyenlerin askerlikleri istedikleri halde mezuniyet tarihinden itibaren üç yıl mesleki ve teknik lise mezunları için ilave üç yıl süreyle ertelenir. Lisede bir mesleke uzmanlaşan öğrenciler mezun olduklarında daha çabuk ve kolay iş bulabilirler. Mesleki eğitim merkezine kayıt olanlar kayıt tarihinden itibaren bir işletmede çalışarak ücret almaya başlarlar. Haftada bir veya iki gün okula giderler. Diğer zamanlarda da işletmede, dükkanda, iş yerinde çalışırlar. Eğitimlerini tamamladıklarında ustalık belgesi alır, fark dersleri vermeleri halinde diploma da alabilirler. Bir de en sağ tarafa geliyoruz. Anadolu Teknik Program, Anadolu Meslek Programı sınavlı. Bakın bir sene hazırlık var. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf. Anadolu Meslek Programı dokuzuncu sınıfta ortak eğitim, genel orta, orta öğretim, Anadolu Liseleri, Anadolu İmam Hatip Liseleri. on, on bir, on iki, onda alan eğitimi, on bir, on ikide uzmanlaşma, dal eğitimi. Mesleki Eğitim Merkezi dokuzuncu sınıf on bir on iki gidiyor. Ustalık belgesi alıyorsun. on birde okulu bırakırsan kalfalık belgesi alıyorsun. on ikiye kadar devam edersen ve bitirirsen ustalık belgesi. Güzel sanatlar yetenek sınavıyla alıyor. Yani bir çizme yeteneğin olması lazım. Bu da Allah vergisi bir şey. Herkeste olmuyor. dokuz, on, on bir, on iki ve diplomasını alıyor. Spor lisesi yetenek sınavı yine koşu, işte zıplama vesaire on ikiye kadar devam ediyor. on ikide mezun olursa antrenörlük belgesini almaya hak kazanıyor. Geldik Anadolu liselerine. Öğrencileri orta öğretim düzeyinde ortak bir genel kültür vererek yüksek öğretime, mesleğe, hayata ve iş alanlarına hazırlar. Giriş koşulları merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme ile öğrenci alımı yapılır. Hem L G S ile alanlar var hem de diploma notuyla alan Anadolu liseleri var. Eğitim öğretim hayatı öğrenciler ilgi ve yeteneklerini doğrultusunda onuncu sınıfta sayısal, sözel ya da dil ağırlıklı dersler seçebilir. İngilizce işte yabancı diller gibi. Mezuniyet sonrası hayat, mezun olan öğrenciler iki yıllık ön lisans veya dört yıllık lisans programına yerleşebilir. Tabii ki de sınava girerek Y K S'ye. Anadolu İmam Hatip Liselerine geliyoruz.
Anadolu İmam Hatip liselerinde akademik eğitimin yanı sıra temel dini bilgilerle yoğrulmuş, milli değerlerine sahip çıkan, bilim ve tek değerlerine sahip çıkan, bilim ve medeniyet tarihimize öne çıkan sosyal bilimcileri, düşünürleri tanımalarını sağlayan, sosyal ve kültürel etkinliklere önem veren bir eğitim sistemi uygulanmaktadır. Neden Anadolu İmam Hatip Lisesi diye soruyorsunuz gibi geldi bana. Hemen cevaplıyoruz. Anadolu İmam Hatip Liselerinde okutulan derslerin yüzde yetmiş beşi, büyük bir kısmı fen ve sosyal bilimler dersi, yüzde yirmi beşi, dörtte birlik kısmı temel İslam bilimleri derslerinden oluşmaktadır arkadaşlar. Temel İslam bilimleri dersleri toplamda dokuzuncu sınıfta altı tane, onuncu sınıfta on bir tane, on birde on iki ve on ikide on iki saattir. Bu dersler neler? Kur'an-ı Kerim, mesleki Arapça, temel dini bilgiler, siyer, fıkıh, hadis, tefsir, akaid, kelam, dinler tarihi, İslam kültürü ve medeniyeti, hitabet ve mesleki uygulama, Osmanlıca. Öğrenciler Anadolu İmam Hatip liselerinde sayısal, eşit ağırlık, sözel, temel İslam bilimleri, ilahiyat, yabancı dil, Arapça, İngilizce ağırlıklı olarak istedikleri alanlarda dersleri seçip okuyabilirler. Fen ve sosyal bilimler, kültür dersleri, Türk dili ve edebiyatı, tarih, coğrafya, matematik, inkılap tarihi, fizik, kimya, biyoloji, felsefe, mantık, yabancı dil, Arapça, psikoloji, sosyoloji, görsel sanatlar, beden eğitimi, müzik ve musikidir. Dini musikidir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir rehberlik dersinin daha sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Rehberlik derslerimizde ve inkılap tarihi derslerimizde. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.